Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'un ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu'nun muhteşem paylaşımlarını sizler için yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım güzel videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.